Fakat o yorumlardaki gibi bir dünya yok. Ya var da olmamalı ya, hani cesaretlendirmemeliyiz ya. O yorumları yazan kadınlar da dahil, erkekler de dahil. Kimseye dokunmamayı köpek gibi öğrenecekler. Yani ben o kadar iyi öğrenmişim ki hiçbir şeye karşılık vermiyorum. Hiçbir şeye karşı hani etki tepki bile yapmıyorum. Yani Ekol TV'ye tarih saat vereyim, onları da bulsun. Kafamdan aşağı kahve de dökülüyor. Koluma yine vurulup kaçılıyor. 50 tane şey var yani. Tamam. Damla da bir şey yapmamış. O da vurdu gitti. Yani böyle bir şey yok arkadaşlar. Köpek gibi öğrenecekler. Bunun başka bir yolu maalesef ki yok. O yorumlarla da hiçbir bok değişmez. Hiçbir şey değişmez. Siz anca milleti cesaretlendirip tekrar üstümüze salarsınız bu şekilde. Bir bok olmaz. Ama izin vermeyeceğim. Bana, sana kimse dokunmamalı, dokunmayacak. Bu kadar ya, çok basit.